Merhabalar, merhabalar. Bugün yeni bir seriyle karşınızdayım. Normalde Call of Duty'yi bitirecektim ama kayıtlarında yine problem oldu onun. Ya ben böyle sorunlu bir şey görmedim. Dedim ki şöyle bir Minecraft'a gelen en iyisi şu uzun cana gide zarar. Ama bayağıdır da oynamaya da uzun zaman oldu. Bu yeni sürümlerini hiç denemedim hele. Lan örümcekler hemen mi çıktı meydana? Aslında şey yapalım da. Nasıl lan? Şöyle. Şimdi geldi hatırla bazı şeyleri. Gerçi o kadar değil de hatırlıyoruz bu bazı şeyleri de. Yine de tabii unutkanlıklarımız var. Bazı şeyleri hatırlayamıyoruz. Sanki 40-50 yaşımızda, 50 değil de 80-90 yaşımızda gibiyiz. Ya gençiz sözsüz ama unutuyoruz işte bazı şeyleri. Şu kontrolcü hastalığım beni öldürecek. Ha. Kontrol edeyim de ondan sonra gönül rahatlığıyla oynayalım en azından. Böyle ben mağaradan ilk başta hep uzak durmak isterim. Bunları öldürdü. Şu topu da alayım. Dur şey. Bunları çiftlik kurarız ileride. Şurada koyun gördün mü? Ha. Oo, koyun bayağı varmış lan. Yatak için ya. Nasıl Selma öyle bir yere atmış ki bizi de ya. Çok kötü. Tamamdır. Şöyle bir bakayım. Oo, burada şey var, alalım hemen. Şunu koyayım bir. Buna kazabiliyor muyduk ki? Ben biraz kazalım da. Fırın yaparız. Yeni modda acaba bu yeni Java'nın şeyinde acaba değişimler oldu mu? Bedrock hiç oynamadım da gerçi. Şu mağaralar hala tedirgin ediyor beni.
İlk başları sıkıntılı ama sonrası nasıl olur bilmiyorum. Ya değişik değişik yaratıklar gelmiş bir de, az bir kontrol ettim. İlk defa gördüğüm yaratıklar. Aslında bir köy bulsak köye yerleşsek iyi olur. İlk başlarda sıkıcı oluyor be. Vallahi şu an devam etmek istemiyorum. Şurada kaydı durdurup hemen gidip kreatiften şey alacağım. Ya da kayıt arkası çalışacağım değil mi? <laughs> Aldım onu. Şuradan çıkalım. Şöyle bir etrafı tanıyalım hele. Bakayım bir ne tarafa doğru gitsek. Bu taraf yüksek. Şurada ova var. O tarafa doğru bir gidelim. Düzlük yerler her zaman iyidir. Böyle bir kontrol. Hızlıca. İnşallah şu yırtılmalar olmuyordur ya. Bu Minecraft'ı çekerken nedense hep bir yırtılma oluyor. Onlar ne lan? Allah Allah, bu neymiş? Neymiş bu? Ateş böceği çalısı. Gel eve ekeriz. Gece parlıyordur büyük ihtimal bunlar. Allah bak, farklı farklı köyler de eklemişler. Kim derdi ki 1.5.2'de şeyin olacağını, böyle köylerin olacağını. Belki de varmıştır, biz hiç gezmiyorduk. Başka bakayım bir. Nereden açılıyordu ya? Şu gideyim de buğdaylarına bir çökeyim şundan. Hocam buğdaylarına çalıyorum, bir şey de var. 20 buğdaya git soyguncu ya bunlar. Aslında eksek hemen. Burada yaşarız ya. Şimdilik.
Dayı dur bir. Seni çiftçi atadım buraya. Tamam. Köylü mü yaşıyor lan? Burada sandık varmış. Oo, tamam burası bizim şey. Bunu tek bir şey haline nasıl getiriyorduk? Ha, buldum. Eğer falan da varmış. Tamam burası bizim, dur. Şey olsun. Depo olsun. Kırık taşı koyalım. Yatak da var hazır. Oh mis gibi. Şuraya bir çalışma masası atalım. Şunu kır. Adamların düzenini de içine ettik. Şöyle koyalım. Ha, şunları yapabilirsin diyor da hani şimdilik. Dur ben taşları niye koydum? Bir fırın yapalım. Fırınımız olsun. Şöyle koysam kullanmaya devam ediyoruz. Güzel. Bakayım diğer yerlerde ne var. Oo, ya burası dersizmiş. Haritacı masası diyor lan. Böyle bir şey mi vardı oğlum oyunda? Kağıt. Şunları ben bir soyayım da. Ekmekleri alalım sadece. Köylüler iyiymiş ama ya. Misafiri hürmetle karşılıyorlar. Maden eritme ocağı. Bunu nasıl yaptığım hiçbir fikrim yok. Allah Allah. Oğlum oyun bayağı değişmiş lan. Burası başımıza bela olur ya. La kediler gelin lan. Zombiler var burada. Herkes nereye gitti lan? Siz ne yapıyorsunuz hacı? <laughs> Lan adamları öyle şeyle yakaladık ki. Şunu parçalayınca şey veriyor muydu? Hah. Şöyle tek bir şey halinde alalım.
Bir sürü ekmeğimiz olur. Elle daha mı iyi kazılır ki? Oğlum domuzların rengi falan değişmiş lan. Ben kaç yıldır oynamıyorum bunu ya. Güneş de batıyor. Zombiler çıkar şimdi meydana. İnşallah farklı yaratık eklememişlerdir. Farklı zombi falan. Onları da ekledilerse işin rengi değişti hocam. Baksana farklı farklı tavuklar var, Allah Allah. Anam kaç kaç kaç. Gece olunca korkarım. Herkes evine. Golem yok mu lan? En son köylerde ben hep Instagram'da karşılaştığımda hep golemleri görüyordum da. Çıkarlar hadi. Hadi görüşürüz. Kalk lan. Yer. Burada ben yatacağım. Ay senin gözünde ne oldu ya? <laughs> Aa yanıyor. Dur şunları keselim biraz. Tamamdır. Köy savunulmuştur. Şeyi baskınlar falan oluyormuş herhalde. Öyle şeyler varmış. Lan biz hırsızlığa gelmişiz resmen ya. O şeyi de alıyorum. Ne altı yarıyor hiçbir fikrim yok da. Ne okumadım neymiş? Kese ha. Hop. Bunları hemen ekelim tekrardan. Golemi göremedim. O beni biraz şaşırttı. Farklı bir şeyler de ekmişler. Onlar bilmiyorum mesela. İyi hemen köy bulmamız iyi oldu ya. Buradaki neymiş bakalım oraya. Tamam. Modellemeleri de var ya. Ömre bedel. Hop.
Bu ne lan? Taş kesici. Aa, artık böyle işte. Ne? Saksı. Ya çiçek dikeriz. Allah çok değişmiş lan oyun. Ben şunları bir alayım. Kaç dakika daha var. Kömür olmalı ya. Kömür hayatımda olacak. Sonra problem çıkıyor. Bir kömür için nelere muhtaç kalıyorsun. Aslında yer güzel. Madenler de bol. Biraz şey yaparsak, şöyle çabalarsak güzel bir şey çıkarabiliriz. Ama bizim ev, aslında bizim evi şuraya yapalım. Bak ne güzel alan. Şuraydı herhalde bizim şey. Şöyle bir çantayı boşaltalım. Bakalım. Bir güne gerçi gerek kalmadı da. Şunu bir alayım. Bu lazım bana. Çok. Akasya merdiven, keserleri ver, saksıyı ver, karpuz tohumu, kömür dursun, meşale yapalım. Çiğ tavuk. Tamam. Tüy de ver. Şimdi şöyle bir girelim yavaştan taşa. 16 tane de meşale. Tamam. Her zamanki düzen gibi gitmeyi düşünüyorum. Bir tane de baltamız olsun. Ne olur ne olmaz diye bir kılıç yapalım. Tamam. Şu geniş bir ev vardı ya. Ya da şuradan vardı mı desek? Şöyle gidebiliriz. Evi kullanırım ben. Lan kürek yapaydık bir tane de. Neyse şuna kazı vereyim. Tamam. Buradan dikkatlice gittik mi sorun kalmaz diye düşünüyorum. Direkt madene gelme olasılığımız nedir acaba? Demir falan buluruz diye yani hani direkt şeylere geçelim. Oyun nedense ağırdan almayı seviyorum ya. Hani öyle hemen zırh yapalım, şey yapalım. Öyle şey yok bende. Ben şimdiden uyarayım da. Sonradan bana yazmayın.
Herhalde görünüyor. Parlaklık açık mı ki? Ha bu arada Montpelier'de de devam edeceğim. Ona da ara vermiş gibi oldu. Onu normalde yayınlarda oynuyorum da. Yayınları açamıyorum bir türlü. Hani meşgulüm bu aralar. Ve işte aradığım yer. Pek de aradığım değilmiş. Heh, şimdi. Şöyle kapatalım. Şöyle şuradan ağrı. Sola doğru gidelim. Ya da şöyle bir şey de yapabilirim. Aşağı doğru kazdık ya. Şimdi yukarıya doğru kazalım. Değişiklik olsun. Ha, tünelin ucu <laughs> şeye çıktı. Bu neymiş lan? Ne bu? Ham bakır. Ne işe yarıyor ki? Toplayalım bakalım. Önceden şey vardı. Kömürün etrafını kazınca falan demir bulma ihtimalimiz artıyordu. Hala var mı ki o sistem? Ananı satayım. <laughs> Kırayım mı kırayım? Heh. Fazla üste çıkmamak gerekiyormuş. Buranın üstü çakıl. Böyle rastgele bir yer açıp demir bulmak istiyorum da. Kılıcı falan hemen demir yapıp biraz hani madene girdiğimizde kesin dayanmak istiyoruz. Yoksa iskeletlerle falan uğraşılmaz ya. Zombiler neyse de. İskeletler tam Allah'ın belası. Videoyu durdurayım da şu ayarları düzelteyim. Açayım şeyler, raidleri. Biraz şöyle çok çıksın ya. Bu ne böyle? Ha bulduk lan. Gel gör ki şey kırılacak. Bir tane niye yapmadıysam.
Gerçi şey var. Tamam, burası bizim maden üssümüz olsun. Şuraya koyalım. Şimdi bunun etrafında kazarak en azından şey bulabiliriz, demir. Ya önceden öyle oluyordu. Şimdi oluyor mu? İşte ona bakmak istiyorum. Oo, bayağı gidiyor lan. Bayağı damar bulduk ha. Tamam, şimdi şöyle bir etrafı temizleyelim. Çünkü olabileceğine inanıyorum ben. İnandığımla da kalmak istemiyorum. Şöyle bir açalım şöyle şuraları. Acı nasıl olmaz? Acaba kaç şey yükselsin oluyor? Çap belirleselerdi. Mesela o şu çapta. İçinde ya da. Lav sesi mi duydum ya? Bir şeyi efsanesi yoktur umarım oyunda. Hala adam var mı? Devam ediyor mu ki? Herobrine mı ne vardı? Aklımız çıkıyordu ondan. İnşallah yoktur. Yoksa bırakırım ben bu oyunu. Oynamam. Benim öyle ecünlülerle işim yok. <coughs> Neydi bir de vardım falan vardı herhalde. Vardım mıydı? Şöyle boynuzlu gibi bir yaratık vardı. Instagram'da çok karşıma çıkıyor. Burada canavar çıkma riski olabilir mi? Olabilir. Hadi biraz yukarı çıkalım. Tamam, bu değildi. Nereden ar gelmiş? Fazla dememişiz gerçi aşağıya. Demir bulaydık iyiydi. Demir bulamadık ya, kötü oldu. Biz yine her ihtimale karşı... Lan ne yapıyorsun sen? Ha, ben sana kalk demedim mi?
Hacı hortlak gibi yatıyor anasını satayım adam. Kırmızı çıkıyor ya. Ha, şöyle kapatayım. Şunları bir koyalım. Şunu da at gitsin. Tamam, biraz daha hadi. Bunu toplamaya gidelim. Kesilecek şey zombi falan var mı? Hadi şanslı yumurta. Ha, çıktı lan. Aslında hemen maden falan yerine çiftçiliğe gideceğim. En zevklisi o da. Eski geldiğimiz yerde şey de vardı mesela. At eğerlerimiz falan da var. Donabiliriz onlara eğit. Ama nasıl eğitileceğini hatırlamıyorum. Yazarsanız sevinirim. Şimdi buna tıklayınca da mı şey yapıyor? Allah Allah. Bak bu değişik olmuş. Aa, hem de şeyle geliyor. Bak bu değişik olmuş. Harita yoktu değil mi lan bu oyunda? Ancak kendimiz bir şey yapmamız lazımdı herhalde. Dur seni almayayım. O hatayı çok yaparım hep. Böyle normal ağaçların arasında bembeyaz belli olur ya, sinir oluyorum. Uzağa da tarla kurmuşlar. Tamamdır, yeter o kadar. 42 tane bizi götürür. Şey, suyun içinde böyle farklı bir zombi oluyordu ya. Yeşil gözlü gibi değişik bir şey. Bir tane sürümüne gelmişti. Tamam bakalım. Aslında şöyle. Oo, büyümeye başlamış bunlar. Şu neymiş? Meşe fidanı mı? Bu mu geldi lan? Yoksa ben aslında biraz da yetişmesi gerekiyormuş. Tamam, şuraya yaparız güzel yine. Şu alan güzel. Tam böyle şeyin ortasında. Çukurun. Köylüler hemen dibimizde.
Madenler de yakın. En azından bir şeyler yapılabilir artık. Şöyle bakılınca. En azından bazı şeylerde de şey çıkıyor mesela. En azından çiftlik falan yapacaksak. Tarlaları zaten boş verin. Tarlalar hazır. Hani sorun olmaz o noktada. Şu Hacı dayı ile bir daha konuşalım bakalım ne teklif ediyor. Ya bu kazıkçıymış. Niye konuşmuyor lan bana? Beni sevmedi. Çana vurunca niye kaçtı bunlar? Ha, golem buradaymış lan. Ağzımıza tükürür oğlum. Şeylere bir daha vurmayalım. Şöyle bir daha gidelim. Zırh olmadan madene de girmek istemem gerçi de. Kapıyı şey yapamıyoruz mu? Neyse. Bu bölümü burada bitirelim de. Ya ilk bölümleri bilirsiniz. Ben hep az çeken. O yüzden bu bölüm bu kadar olsun. Diğer bölüm zaten kaldığımız yerden devam edeceğiz. Madene girmiş oluruz büyük ihtimal. Ya madene gireriz ya da bu çiftçilik işlerine falan başlamaya çalışırız. Ama madene girmek zorundayız. Kayış için ip lazım bize. Onu da tek toplayacağımız anasını satayım örümcekler. <laughs> Neyse. Diğer bölümlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.